Müjdesini sizlerle paylaştığımız yeni düzenlemeyle gıda ürünlerinde devlet adına yüzde yedilik bir indirim yapmış oluyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözlerle vermişti müjdeyi. Temel gıda ürünlerinde K D V yüzde sekizden bire düştü. Bu gıda ürünlerinin satış fiyatının yüzde yedi düşmesi demek.
Eskiye göre biraz fiyatlar inmiş K D V indiriminden dolayı herhalde.
Yani yüz liralık bir gıda alışverişinde tüketicinin cebinden yedi lira daha az çıkacak.
K D V oranlarına gelen yüzde yedilik indirimle birlikte dün gerçekleştirilen ve bugün gerçekleştirilen iki alışverişin fiyat farkını şimdi sizlerle paylaşacağız. Aynı ürünler, aynı marka ve aynı gramajdaki iki aynı fişten bahsediyoruz. Dün iki yüz kırk bir liradan alınırken bugün iki yüz yirmi yedi liradan alındı ve aradaki fiyat farkı on dört lira oldu.
Bakliyat ürünleri, süt ürünleri, kırmızı et, meyve sebze.
Temel gıda ürünlerine gelen yüzde yedilik K D V indirimi elbette sıvı yağlara da yansıdı. Dün itibariyle yüz otuz dokuz doksan beşten satılan beş litrelik sıvı yağ bugün itibariyle yüz yirmi dokuz doksan beşten satılıyor. Yani arada on liralık bir indirim oluyor.
Temel gıda indirimindeki amaç enflasyonun tüketiciler üzerindeki yükünü azaltmak.
Yani çok ufak da olsa var ama ufak. <laughs> Maalesef yetersiz geliyor.
Şeyler var yani olmuş ama az ama gene de iyi yani. Yani orada bir kilo yağda dört beş lira düşmüş yani.
Mutfakların olmazsa olmazı salça da dün itibariyle on iki kırk beşten satılıyordu. Bugünse fiyatı on bir elliye düştü. Yani arada sıfır nokta doksan beş kuruşluk bir indirim oluştu.
Etiketi burada senin yanında düzeltiyor. Sen çıktıktan sonra değişiyor.
Denetim noktasında ise Ticaret Bakanlığı ve belediyelerin zabıta ekipleri sahada olacak. Vatandaşları mağdur eden marketleri ise ağır cezalar bekliyor.
yüz yetmiş dokuz liraydı bir yağı gördüm ben. yüz yirmi dokuz olmuş. Milleti kandırıyorlar. İçine başka yağ koyabiliyorlar. Kalitesiz yağ koyabiliyorlar. Her şey olabilir. Millet uyandı artık yani. Kandırmacıya gelemiyoruz.